Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Meteorolojiden 15 il için hem sağanak yağış uyarısı hem de kar uyarısı, fırtına uyarısı geldi. Meteoroloji Genel Müdürlüğü Marmara bölgesinde Edirne, İstanbul, Kırklareli, Sakarya, İç Anadolu'da Ankara, Çankırı, Yozgat ve Sivas çevreleri ile Karadeniz bölgesi için sağanak yağış ve kuvvetli sağanak yağış uyarılarını gerçekleştirdi. Bu bölgelerde Marmara bölgesi ve Kuzey Ege kısımlarında fırtınaların görünebileceği için vatandaşlar uyardı. Sağanakların kuvvetli olacağını değinen meteoroloji, sel baskınları içinde vatandaşları uyardı. Edirne, İstanbul, Kırklareli ve Sakarya'da sıklıkla aralıksız yağmurlar görüleceği dile getirildi. Rüzgarın Kuzey Ege kıyılarında güneyli yönlerden kuvvetli ve yer yer kısa süreli şiddetli fırtınaya dönüşeceği dile getirildi. Pusu ve sis uyarısı da geldi Ege bölgesi için, Kuzey Ege kıyılarında oluşabilecek sislere de değindi. Ankara, Çankırı, Yozgat ve Sivas çevreleri yağmur ve sağanakların şiddetli geçeceğini, pazartesi günden itibaren bölgede sisli bir buzlu hava oluşacağı dile getirildi. Meteorolojiden yapılan açıklamaya göre Karadeniz bölgesinin batısında Bolu, Düzce, Kastamonu, Zonguldak için şiddetli sağanak uyarısı yapıldı ve Orta ve Doğu Karadeniz'in çok bulutlu geçeceği, bu bölgelerde buz ve don olaylarının ve şiddetli kuvvetli yağmurların olacağı da açıklandı. Amasya, Rize, Samsun ve Trabzon'da sağanakların çok etkili olacağı, vatandaşları bu bölgede özellikle sel baskınları için ve fırtınaları için uyardı. Amasya, Rize, Samsun ve Trabzon'da sel baskınlarının ciddi derecede olabileceği için uyardı. Doğu Anadolu'da pazartesi, yani bugünden itibaren Kars ve Ardahan çevrelerinde karlı geçeceği, bu bölgelerde bugünden itibaren özellikle salı çarşambaya doğru şiddetli kar yağışı beklendiği açıklandı. Kars ve Ardahan çevreleri için yapılan açıklamalara göre buz ve don olayları için de uyarı yapıldı. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Meteorolojiden yapılan açıklamalar bu şekilde. Uzun zamandan beri ülkemizde çok fazla yağmur, kar yağışı yok. İnşallah en yakın zamanda bu özlediğimiz kar